Haklıydın. Benim karım olduğun için her zaman yanımda olmak senin hakkın. Sen yanımda olacaksın, değil mi?
Evet tabii. Kesinlikle yanında olacağım. Sonunda bunu anlamana gerçekten çok sevindim.
Bütün ihtiyaçlarını getirdin mi?
Hayır, neden ki?
Şey, sana haber vermeyi unuttum. Yakında hastaneden taburcu olacağım. Sonra on iki köy gezeceğim. Hastanelerinin, okullarının, yollarının inşaatı başlamak üzere. O tozlu yollarda benimle yürüyeceksin, değil mi?
Tozlu yollar mı?
Orada yatağımız olmayacak. Paspasta uyursun, değil mi? Birkaç sivrisinek olabilir ama seni ısırırlarsa sen de ısırabilirsin.
Ha?
Yani el çırp, onları uzaklaştır.
Ah, pas pas, toz, sivrisinekler.
Yollar engebeli olabilir. Topukların çok yüksek olduğu için yürürken dikkatli ol. Pahalı kremlerinin kavurucu güneşte işe yarayacağından şüpheliyim. Boş yere sürme. Endişelenme. Yüzünü bir şalla kapatabilirsin. Birkaç köyde tuvalet olmadığının farkındasındır umarım. Bu yüzden ihtiyacın olan en önemli şey ibrik.
İbrik mi?
Evet, ibrik. Tuvalet için ormana gideceksin. İhtiyacın olacak.
Hayır!
Ne oldu Aşvarya? Terliyorsun yoksa korkuyor musun? Merak etme. Sevgili kocan yanında hiç merak etme. Sakın korkma.
O, Omkar, e, şeyi merak ediyorum. Eğer seninle gelsem kayınvalideme kim bakacak o zaman?
Hayır, annem için endişelenme. Her şey halledilir, merak etme.
E, hayır Omkar, sen oralara git. Ben geride kalıp kayınvalideme bakmak istiyorum ve... E, hayır hayır, e, nasılsa döndüğünde sonsuza dek birlikte yaşamak zorundayız.
Yavaş ol, yavaş ol.
O yüzden şimdi izin ver bana, tamam mı? Sen dikkatli ol, olur mu?
Bir yanda Mayura benim için canını feda etmeye hazır. Diğer yanda o. Çok akılsızmışım. Gerçek aşk yerine gösterişli güzelliği seçtim. Ama söz veriyorum. Kaybettiklerimi geri alacağım.
Doktor Neil bana bir süre hastalara bakma sorumluluğunu verdi. Önemli bir şey olursa veya bir şeye ihtiyacınız olursa ya da Doktor Neil'i görmeniz gerekirse bana haber verin.
Olur.
Burayı terk et. Çık git. Git diyorum sana. Dışarı. Dışarı çık. Çıkın dışarı.
Hey, bir dakika bekle. Burada neler oluyor? Sorun nedir?
Hanımefendi, biri hasta odasında saklanıyordu. Bu yüzden onun gitmesini istedim. Bence o bir hırsız.
Hanımefendi, lütfen beni kurtarın. Lütfen bana yardım edin. Kayınvalidem benim peşimde. Ne olur lütfen.
Ne? Kalk, bırak ağlamayı. Sorun nedir? Bana iyice anlat şimdi. Lütfen anlat, dinliyorum.
Üst sınıftan insanlar. Her şeyi yapma yetkisine sahipler. Güzel olduğum için beni aileden biriyle evlendirdiler. Bu beyaz lekelerden sonra beni güzel bulmamaya başladılar. Bu yüzden beni öldürmek istiyorlar. Başka bir kadınla evlenmek istiyor ama itibarı sarsılacağı için benden boşanmak istemiyor. Yardım et. Lütfen bana yardım edin.
Ne? Seni nasıl öldürebilirler? Kimse seni öldüremez. Sen, sen sakın canını sıkma.
Lütfen yardım et. Saklanmam gerek. Fırsat bulur bulmaz ailemin yanına kaçacağım.
Bayan Mayura, bu onların aile meselesi. Müdahale etmeyin lütfen.
Hayır, onu bu şekilde terk edemeyiz. Haline baksana ne kadar korkmuş. Yarın ona kötü bir şey olursa kendini affeder misin? Bunu bir düşün, olur mu? Benimle gel. Gel. Bayram Prasad, dinleyin. Lütfen onu güvenli bir şekilde tren istasyonuna bırakın, tamam mı? Oradan Gwalior'a gidiyorsun. Bana bir kalem ver. Bu benim numaram. Bir şeye ihtiyacın olursa hemen ara, tamam mı? Lütfen. Hadi gel.
Tamam.
Hadi.
Tüm hastaneyi arayın. Uğursuz gelinin bu tarafa gidiyordu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyorsunuz böyle? Bakın, bu hastanede olay çıkarmak hoş görülemez. İzinsiz girmeye veya olay çıkarmaya çalışırsan eğer polis çağırırım, seni uyarıyorum.
İstediğinizi arayabilirsiniz. Ne duruyorsunuz?
Tamam mı?
Girin.
Bir dakika, bir dakika. Lütfen hepiniz geldiğiniz yoldan geri dönün.
Ben karım olmadan asla gitmem.
Sen nasıl bir kocasın? Karına işkence mi ediyorsun? Senin gibi erkekler kadınlara işkence etmenin erkekliğin bir göstergesi olmadığını ne zaman anlayacaklara söyle bana.
Senin gibi adamlar erkekleri hep küçük düşürüyor.
Ne dedin sen? Ne dedin? Sana kim olduğumu göstermemi ister misin ha?
Karını arıyorsun değil mi?
Evet.
Ambulansı gördün mü? O ambulanstaydı. Ambulansla götürdüler.
Ha?
Seninle sonra ilgileneceğim. Önce karımı bulacağım.
Bir dakika, bir dakika. Lütfen peşinden gitmeyin. Ne yaptın sen? O kadına ne kadar zarar verdiğin hakkında bir fikrin var mı? O zavallıyı öldürmek istiyorlar ve sen onun yerine mi söyledin? Ona zerre kadar değer vermedin mi? Yüzünü gördün mü onun? Çok korkmuştu. Onu bulurlarsa ona neler olacağını bir kez bile düşünmedin mi? Evet, senden de tam bunu beklerdim. Senin zihniyetin de tam onun kocası gibi olmalı. Sana göre onu dövmek, ona işkence etmek doğru ve normal, öyle değil mi? Senin de fikrin bu. Zihniyetin böyle, öyle değil mi? Sen de onun gibi düşünüyorsun işte. Sen de öyle bir erkeksin. Hadi söylesene.
Mayura!
Senin gibi erkekler hayatında bir kadın olmasını kesinlikle hak etmiyor. Senin gibi adamlar öyle ağır cezalandırılmalı ki bir daha böyle bir şey yapmayı aklından geçirmekten bile...
Ne cezası Mayura?
Ne cezası mı? Ölüm bile onun gibiler için hafif bir ceza.
Umarım daha ağır verilir.
Ben... Ben gidip o kadını kurtaracağım. Onu kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapacağım, göreceksin. Sen ambulansla gitmemiş miydin? O zaman nasıl buradasın?
Ambulansa binmemi o adam engelledi.
İki şey var. İlk olarak onlara ambulanstan bahsetmeseydim hastanede kargaşa yaratırlardı. Şu anda hastaneden ve hastalardan sorumlu olduğunun farkındayım. Doktor Neil'in yokluğunda sen varsın. Bu nedenle sen görevdeyken kargaşa istemedim. İkincisi, ambulans şoföründen bütün şehirde dolaşmasını istedim. Böylece kayınları onu kovalarken adamlarım onun Gwalior'a sağ salim ulaşmasını sağlayacak. Sana numaramı verdim. İhtiyacın olduğu zaman çekinmeden beni arayabilirsin. Bunlar benim adamlarım. Onlarla endişe duymadan gidebilirsin. Gwalior polisine de bildirdim. Ailenin güvenliğini sağlayacaklar, merak etme.
Bana büyük bir iyilik yaptınız. İkiniz de bana çok yardımcı oldunuz. Teşekkür etmek size olan minnetimi anlatmaya yetmez. Tanrı ikinizi de her zaman mutlu etsin.
Ben, ben, ben bilmeden sana çok ağır şeyler söyledim. Ben çok, çok ayıp ettim.
Bir daha asla benden özür dileme. Odama geri dönüyorum. Sana söz veriyorum, bu yeni Omkar senin istediğin gibi biri olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.